Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Bir toplumun gençlerine bırakabileceği en büyük miras iyi bir eğitimdir. Biz de bu düşünceyi esas alarak yola çıktık. Biliyoruz ki bu vatanın var olması için dün bütün gücüyle çalışan gençlerimiz, bugün ve gelecekte de gece gündüz çalışmaya devam edecektir. Vatanın geleceğini kuracak olan gençlerimiz, gelecek yüzyıllara hazırlıklı, sorumluluklarını bilen sağlam temeller üzerinde yetişecek kişiler olarak hayata atılacaklardır. GencKampus olarak görev ve hedefimiz bunu sağlamaktır.
Okuldan arta kalan zamanlarımı burada değerlendiriyorum. Tüm sosyal ihtiyaçlarımı burada giderebiliyorum. Kişisel gelişimde büyük katkısı oluyor. Bu yüzden GencKampus ve ekibine çok teşekkürler.
GencKampus, iki bin on iki yılında üniversitelere en yakın semtlerden biri olan Beşevler'de kurulmuştur. Akademimiz, gençlerimizin iyi bir eğitim alabilmesi ve mesleki kültürel donanımlara sahip olması için gerekli altyapıyı oluşturarak öğrencilerimize daha da yararlı olmanın amacı içindedir. seksen beş kişilik konferans salonumuz, yirmi kişilik kütüphanemiz, sekiz kişilik grup çalışma sınıfı ve on beş kişilik ders sınıflarımız, kırk kişilik yemekhanemiz, kırk kişilik kafemiz, on iki kişilik internet kafemiz ve PlayStation salonumuz, terasımız, bahçemiz, dinlenme salonlarımızla dört kattan oluşan bin metrekare kapalı alan, dört yüz metrekare açık alanıyla akademimiz öğrencilerimizin her türlü ihtiyaçlarını karşılamaya hazırdır. Genç Kampüs'e üye olan öğrencilerimize ücretsiz olarak eğitim uzmanlarımız tarafından verilen ney kursu, gitar kursu, AutoCAD kursu, diksiyon kursu, bilgisayar kursu, ebru kursu, hat sanatı eğitimi ve hızlı okuma kursu gibi birçok alanda sertifikalı kurslar vermekteyiz.
Genç Kampüs Akademi Merkezimizde çeşitli kariyer eğitimleri yanında alanında uzman kişiler tarafından seminerler verilmekte, entelektüel, yazar, gazeteci ve medyatik kişilerle söyleşiler yapılmaktadır. Genç Kampüs'te öğrencilerimiz kendilerini geliştirecek eğitimlere katılabilir, grup çalışması yapabilir veya kütüphanemizde bireysel olarak ders çalışabilirler.
İsmim Mertcan, Kamu Yönetimi bölümü okuyorum. Ders çalışmamız için gerekli ortam oluşturan Genç Kampüs'e teşekkür ediyorum.
Bütün bunların yanında kafemizde ücretsiz ihtiyaçlarını giderebilir, Lig T V'den maçları izleyebilir, PlayStation kafemizde ve internet salonumuzda hoşça vakit geçirebilirler. Yaptığımız tanışma programlarıyla farklı kişilerle tanışarak güvenilir arkadaş ortamları kurabilir, düzenlediğimiz turnuvalara kurdukları takımlarla katılabilirler. Düzenlenen şenliklerimize, şehir dışı gezilerimize, yılbaşı programımıza, futbol, PlayStation ve satranç turnuvalarımıza siz değerli öğrencilerimizin katılımlarını bekliyoruz. Her sene başı ve sene sonunda yaptığımız şenliklerimizde rodeo, havalı tabanca, sumo güreşi, halat çekme oyunlarına katılabilir ya da takımınızla futbol, voleybol ve canlı langırt turnuvalarına katılabilirsiniz. Genç Kampüs atölyelerimizde altı kişilik gruplar oluşturarak alanınızla ilgili entelektüel bilgilere ulaşabilirsiniz. Ayrıca İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, Hukuk Fakültesi, Mühendislik Fakültesi, Tıp Fakültesi ve Eğitim Fakültesi öğrencilerine yönelik atölye çalışmalarımız devam etmektedir. Bürokrat Okulu ve Genç Tıbbiyeliler okullarımızda liderlik eğitimi, zaman yönetimi eğitimi, etkili sunum teknikleri gibi eğitimler verilmekte, alanında uzman kişiler tarafından seminerler ve söyleşiler düzenlenmektedir. Üniversiteli öğrencilerimize yönelik akademik geziler düzenlenmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhurbaşkanlığı Köşkü, Sağlık Bakanlığı, Uluslararası Anadolu Sağlık Federasyonu, Danıştay Gezisi, Selçuk Ecza Deposu, Coca-Cola Fabrikası, Ülker Fabrikası gezisi bu gezilerden bazılarıdır. Sosyal sorumluluk projelerimiz dahilinde huzurevi ziyareti, hastane ziyareti, fidan dikme ve Dumansız Kampüs projesi çalışmalarımız olmaktadır.
Genç Kampüs düzenlediği kurslar, seminerler, geziler ve birçok etkinliklerle bu yılda sizlerin yanında ve sizlere hizmet vermeye devam edecektir. iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılında siz değerli üniversiteli arkadaşlarımızı aramızda görmekten mutluluk duyarız.